Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında <coughs> bakımlarım mevcuttur. Yine özel bakımlarınız için de ekrandaki gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Gerek kahve, gerek karma, gerek tarot, gerek su bakımlarımı yapıyorum. Bakımlarım birebir canlıdır. Üzerinizdeki negatifleri, aşk hayatınızı, iş hayatınızı yorumluyoruz. Hep birlikte bakımlarım canlıdır. Oradan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifimize terazi burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım teraziler. Öncelikle maddi konuda veya nasibinizle alakalı bir açılım yapalım. Sonrasında aşk hayatına geçelim hep birlikte. Bakalım maddi konuda, iş hayatında olumlu olumsuz bir yanıt var mı terazilere? Evet, terazilere yeniden doğma bir muhakeme. Muhakeme kartı çıkmış. Muhakeme kartının arkasından tılsım kraliçesi çıkmış. Güvende hissetme ve uyum. Yine tılsım çıkmış. Aşkla gelen bir para olacak size sevgili terazi kolektifim, yükseleni teraziler. Şimdi öncelikle bir muhakeme sürecine gireceksiniz. Muhtemelen muhakeme sürecinde aile ve sağlam temellerden kaynaklı bir tılsımınız var. Yani alacağınız bir miktar para var. Aileden gelecek, tamam mı? Bu da muhakeme karşılığı, yani mahkeme karşılığı ile gelecek bu maddi size destek, tamam mı? Onun arkasından da bu gelir ne kadar olacak? Kendinizi güvende hissedebileceğiniz kadar 2, 4, 6, 8, 10. Yani 10 parça diyelim ya da 10 tılsım diyelim, tamam mı? En azından sizi güvende hissettirecek kadar, hissettirecek bir meblağ kadar size bir gelir sağlanacak bir yerden, yani bir muhakeme karşılığı aileden gelecek bir para alacaksınız. Ve bu muhakeme de size aşkınızla, yani aşıklar kartı çıktığına göre muhakemeniz buradan kaynaklı çıkabilir. Yani eski aşkınızdan da çıkabilir ya da evlilik sürecinde alacağınız bir tazminat ya da muhakemeden çıkacak olan bir nafaka parası da olabilir. Bunun da zevk ve eğlence olarak sizi mutlu edecek bir miktarda 2, 4, 6, 8, dediğim gibi 10 parça hal, 10 parçalık bir tılsım, 10 parçalık tılsım da sizi daha çok rahatta ve güvende hissettirecek kadar bir tılsımınız var. Pekala, iş hayatına Sorgulayan, yeni işe başlayacak mıyım? Önümde iş bekleyen ya da dediğim gibi yeni işe başlayacak olan, işten umudu olan sevgili terazi kehanetine bakalım. Evet, güvende olmayı istemek. Öncelikle şöyle, şu an beklediğiniz bir iş varsa o işten olumlu cevap gelmeyecek ama onun ardından bakın gelse bile bu işin size zehir olacağını söylüyor kehanetler. Onun arkasından da o iş değil de başka bir karşılaşma ile başka bir işten, yani şu anki beklentiniz olduğun işten değil, o gelse bile size zehir olacak diyor. Ama onun arkasından doğacak güneş var. O güneşte de iş hayatınızda veya yeniden başlayacağınız iş sizin için daha hayırlı olacağını söylüyor. Şimdi de aklınızdaki kişi şu an ne düşünüyor? İlişkinizin süreci ne? Hadi bakalım niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun. Olumlu olsun. Ben olumlu olanı aldım, kabul ettim. Olmayanı evrene gönderdim. Şu an aklınızdaki kişinin kafasında tamamen kurnazlık var. Aldatmak veya arkadan iş çevirme de olabilir. Ama kesinlikle size bir yalan içerisinde diye söylüyor. Denge. Ruhsal dengesi, fiziksel uyum, bunların hiçbirini şu an için yakalayamamış. Yani aklıyla kalbi arasında kalmış, tamam mı? Dengesizleşmiş bir ilişki. Karşınızdaki kişinin meraklı da, tamam mı? Merakı da şu: bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. Evet. Arkanızdan çevirdiği aldatmak değil. Kesinlikle şu an bir iş çeviriyor. Bu işte tamamıyla size söyleyeceği yalan da tamamen merakından olacak. Olduğundan başka bir duruma getirebilir bu çevirdiği iş, kurnazlık, tamam mı? Onu olduğu konumdan yukarıda taşıyabilir, tamamıyla altta da taşıyabilir. Ruhsal durumunda bir olgunluğa, bir değişim yaşayacak ve siz de bunu fark edeceksiniz bir dönemin sonu ile birlikte, yani bir dönemin başlangıcı olacak. Evet, kesinlikle tecrübe edecek, bir şeyi tecrübe edecek. Size söylemediği bir yalan üzerinde bir tecrübe ama bu tecrübeyi edindikten sonra da size karşı suçluluk hissedecek. Kendine biraz da kızacak. Çünkü bu noktada eğer bu yalan ortaya çıkarsa sizi kaybedeceğinin de farkında kesinlikle.
Ve tasası da var, yani kaygılanması, kötü bir sonuç olma ihtimali çok yüksek. Kesinlikle kaybetme, kesinlikle sizin bilmediğiniz ya da size söylemediği bir yalanla karşılaşacaksınız sevgili terazim. Aklınızdaki kişinin şu anki ruh hali bu. Arkanızdan bir iş çevirecek. Bu işin istinaden, bu işin size söylerse ya da siz öğrenirseniz de onu kaybetme riski de çok fazla. Tamam mı? Yapacağı işten bir kayıp, belki maddi bir kayıp yaşayacak. Bu kayıptan kaynaklı sizi de hayatından kaybetme korkusunu da taşıyor. Bu yüzden de size buna istinaden yalanlar söylüyor olacak. Evet. Peki sizin bu konuda ne yapmanız gerekecek bu süreçte? Hicap. Onaylanmadığınızı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğun durumdan kurtulma istemek. Kesinlikle bunu öğreneceksiniz. Tamam mı? Öğrendikten sonrasında hayatınızda, ilişkinizdeki olan kişiden bir utanç duygusu yaşayacaksınız. Bazı gerçekler sudaki yansımasına hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe. Yani şu durumda söz konusu, belki yanlış anladığım bir duruma tamamen aydınlanmadan kesinlikle bitirme, tamamen aydınlanmanı tavsiye ediyor. Ve salıverme, azat etme, olayların akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Biraz zamana bırakın diyor. Yani tamamıyla bitirmeyin. O yaptığı hatasıyla size tekrar gelecek. Ya da siz bir şekilde öğreneceksiniz ama bu konuda kesinlikle tamamen bitirme yoluna gitmemenizi tavsiye ediyor. Pekala. Bir de şöyle soralım. Aklındaki kişiyle uzun vadede ilişki hala devam edecek mi? Haydi bakalım. Aşk, ilişki, tutku. Evet. Yani siz bitirmek isteseniz de bu süreçte bitmeyecek bir ilişki. Çünkü aşkla, tutkuyla gelen bir ilişki. Aldatma falan yok. Yani orada sadece yalan söylemiş. Dediğim gibi bencilleşmenizin gereği yok. Çünkü siz biraz, karşınızdaki insan biraz bencil. Hayal kırıklığına da uğrama şansınız yüksek. Ama kesinlikle şu durumda, şu süreçte bir ayrılık yok. Sadece birlikte bir seyahatiniz var, değişim var. Önünüze de fırsatlar çıkacak diyor sevgili kolektifim. O yüzden de şu an için ilişkinizde kesinlikle tam olarak bitiş yok. Sadece hata ve yanlışlar ve yanlışları telafi etme durumuna gireceksiniz.
Bir de soralım bakalım. Karşıdaki söylediği yalanı öğrenecek mi? Kolektifim. Evet, öğrenecek kesinlikle. O size söylediği yalan siz öğreneceksiniz. O size söylemeyecek. Ve bunu da içgüdülerinizi dinlemenin faydasını göreceksiniz. Adil bir çözüme ihtiyaç var. Duygularınızı bir kenara bırakın ve gerçeklere odaklanın. Şu an gerçeklerle yüzleşmek için kendinize odaklayabilirsiniz. Yani bu sonucu kesinlikle siz bir şekilde öğreneceksiniz sevgili kolektifim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle sevgili teraziler. Hoş kalın, hoşça kalın.